Suudi Arabistan'ın girişimiyle geçtiğimiz ay Mart ayında ortak tatbikat yapan, aralarında Türkiye'nin de bulunduğu 34 Müslüman ülkenin ordularının şimdi de ortak bir koordinasyon merkeziyle işbirliğini genişletmesi hedefleniyor. Yabancı ajansların haberine göre ortak koordinasyon merkezinin Ramazan ayında kurulması bekleniyor.
En büyük tehlike PKK'dır. Ortak Koordinasyon Merkezi PKK'ya karşı kurulması lazım. Allahsız, kitapsız ve komünistlerden oluşan büyük bir Stalinist, anarşist, terörist yapılanma bölgeye oturdu. Ve onlara büyük bir devlet kurdurmayı şu an amaçlıyorlar. Ve bunlara karşı da hiçbir direnç unsuru olsun istemiyorlar. Dolayısıyla Türkiye için IŞİD bir tehlike değildir. Türkiye için tehlike PKK'dır. Bunu herkes bilir. Çok açık, sarih, tartışılmayacak acı bir gerçek. PKK'yı hedeflemek varken IŞİD'i hedeflemek hedeften sapmak olur. Bütün ağırlığımızı, dikkatimizi içte ve dışta PKK'ya vermek durumundayız. Dünyanın en büyük terörist yapılanması şu an PKK. Türkiye'nin güneydoğu sınırlarında da boydan boya komünist, Stalinist, Allahsız, kitapsız, homoseksüellerden oluşan bir çete oluşturdular. En büyük tehlike bu. Bütün dikkatimizi buna vermemiz lazım. Avrupa, Amerika bizim dikkatimizi dağıtmaması lazım. Koalisyon gücüne de gerekli bilgiyi vermek lazım. Avrupa'ya gereken bilgiyi vermek lazım. Doğru hareket etmek lazım. IŞİD ikna edilerek çok rahat durdurulabilecek bir güç. Yani Kur'an'la, İslam'la onlara anlatıldığında onlarda netice alınır. Ama bunlar Allahsız, kitapsız, homoseksüelliğin içine batmış, kendini satan, alçak, aşağılık, ahlaksız adamlar PKK'lılar. Dolayısıyla bu büyük tehlikeyi yok hükmünde görüp adeta bizim hedefimiz IŞİD'dir demek akıllı bir siyaset olmaz. İsabetli bir siyaset olmaz. Yani görmezlikten gelmiş oluyoruz. Bizim zaten belirli bir gücümüz var. Bütün dikkatimizi, irademizi, aklımızı, askeri gücümüzü, polisiye gücümüzü, demokratik güçlerimizi IŞİD'in değil, PKK'nın yok olması için harcamamız lazım. IŞİD gayet kolay, adamlar diyor zaten Mehdi çıktı, biz ona tabi olacağız diyor. Türkiye'nin de bir alıp veremedikleri yok.